T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Tarık Toros'un prompter kullanmadan yaptığı her konuşma facia başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Yenilgiyi takiben propaganda makinesi harekete geçti. Halkın moralini yüksek tutmaktan sorumlu kişi propaganda bakanıydı. Liderin mesajını halka tercüman eden oydu. Propagandanın büyük başarısı bir şeyler yolunda gitmediğinde faturanın asla lidere kesilmemesiydi. Sorumlu hep hainler veya hava durumuydu. Liderimizle bu savaşı kaybedemezdik. Bu olanaksızdı. Son yenilgiyi fark etmenin halk üzerinde ciddi etkisi olabilirdi. Ulus hazırlanmaya çağrıldı. Ciddiye alıp topyekün savaşa girmenin, kendimizi adamanın zamanı artık gelmişti. Durumun vahameti tüm halkı etkisine alıyordu. Halk bu son şahlanışa destek verirse başaracaklardı. Böylece yeni bir yoksunluk dönemi başladı. Devlete veya savaş çabasına yönelik faydası olmayan etkinlikler durduruldu. Kalabalıklar toplana dursun, liderleri perde arkasında bir kargaşaya sürükleniyordu. Ruh hali çok beterdi, çok gergin ve savaşın nasıl gideceğini kestiremiyordu. Sinirleri yıprandıkça liderlik yeteneği sorgulanır oldu. Kurmay kadrosu arasında onun en büyük lider olduğuna artık inanmayanlar vardı. O da artık kurmaylarını dinlemeyi bırakmış, kendisinin her konuda haklı olduğuna inanmaya başlamıştı. Bu da bir başkomutan için felaket demekti. Kararları profesyonellikten uzak ve kusurluydu. Nutuklarında saçmalamaya başlamıştı. Yukarıdaki metni ben yazmadım. Türkiye'yi de anlatmıyor. Benim satırlarım şimdi başlıyor. Netflix'teki Kulüp dizisini çok soran eden oldu. Türkçe dizi, film izlemeyi ülkedeyken bırakmıştım. Dizinin ülkedeki aydınlanmaya katkı sunması şüphelidir. Öyle olsa Hatırla Sevgili, Bu Kalp Seni Unutur Mu gibi dönem dizilerinden sonra şu yaşananlara onay verilmezdi. Netflix'te İkinci Dünya Savaşı'nı cephe cephe anlatan renklendirilmiş harika bir belgesel var. Zafere Yolculuk. İşte bu belgeselin dördüncü bölümünde Kursk Savaşı anlatılırken yerimden doğruldum, yayını geriye sardım ve yukarıdaki metni birebir not aldım. Türkiye'deki Erdoğan rejimi Hitler Almanyası'nın çakmasıdır. Erdoğan o dönemi modellemiştir. Bunu ağzından da kaçırmıştır. Üniter sistemli başkanlık baktığımızda var. Hitler Almanyası'na baktığınızda da bunu görürsünüz. Başka ülkelerde de görürsünüz. otuz bir Aralık iki bin on beş.
Tabii yukarıdaki metinde halkı son bir kez ateşleme, liderin çıldırması, sorgulanmaya başlanması, her konuda haklı olduğunu düşünmesi gibi aşamalar var. Bunlar çöküşün alametleri. Tabii Erdoğan bunları da modellemiş değil. Yaptığı tercihin doğal sonuçları bunlar. Prompter kullanmadan yaptığı her konuşma krize yol açmaya başladı. Türkiye'nin Taliban inancıyla alakalı ters bir yanı yok lafı böyle bir laftır. Edirne'deki en büyük hesabı İmralı'dakine verecek. Böyledir. En son SezenAksu'yu hedef alarak o dilleri yeri geldiğinde koparmak bizim görevimizdir lafı da böyledir. Propaganda ekibi yayılmasın diye medyayı talimatlamış, ertesi gün çıkacak gazeteleri sansürlemiştir. Ancak sosyal ağ çağında laf ağızdan çıkmıştır bir kere. Yazı uzadı. Bombaların yerle bir ettiği Berlin'de halk Hitler'in bir biçimde zaferi kazanacağına inanırken o yerin bilmem kaç kat altında şakağına sıkıyordu. Kulüp dizisini seyredenler bunu biliyor. Bilmeyene anlatamadık bir türlü. Oraya gidiyoruz, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.